Alize'den merhaba arkadaşlar. Bugün videomuzda üzerimdeki şiş örgüsü Alize Diva ipliğimizle ördüğümüz yeleği sizlerle paylaşacağız. Ama şöyle bir yakından göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakar mısınız? Alize Diva ipliğimizle örmüş olduğumuz düz örgünün şu görünümünü bir görmenizi istiyorum. Hazır gibi, kumaş gibi. O kadar düzgün bir yüzey oluşuyor ki Alize Diva ipliğimiz ütüyle buluştuğunda harika oluyor. Şiş ile evet böyle beğeneceğinizi umduğumuz bir kalıpta bir yelek ördük. Evet arkadaşlar, Alize Diva ipliğimizin renk çeşidi oldukça zengin. Karteladan da bunu görebilirsiniz. Uyumlu renklerle böyle bizim yaptığımız gibi sizler de farklı bir renk mantığında uyumlu renkleri bir araya getirerek bu şekilde yelekler örebilirsiniz arkadaşlar. Yeleğimizin nasıl yapıldığını, kalıbını kendi bedeninize göre büyütülmesini veya küçültülmesini teknik bölümde sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Hemen örmeye geçiyoruz.
Alize Diva ipliğimizle örmüş olduğumuz yeleğimiz için 4 renk kullandık. Burada da 4 tane birbirine uyumlu yumağımız var. Yani 4 renk almak durumundayız. İplerimiz tabii biraz artacak. Şimdi arkadaşlar biz yeleğimizi şiş ile ördük. Şöyle dokusunu görüyorsunuz, çok muntazam, çok güzel. Tabii bu ele göre değişir arkadaşlar. Şimdi burada biz 3,5 milimlik şiş kullandık. Ama eli çok sıkı olanlar 4 milimlik şiş de kullanabilirler. Şimdi burada sizler en çok sorduğunuz soru, kendi bedenimize göre nasıl yapacağız? Şimdi bu çok önemli arkadaşlar. Çünkü ütülendiği için diva biraz da ütüyle hafif genişliyor. Siz şöyle benim vereceğim ölçüden bir büyük istiyorsanız, daha büyük istiyorsanız biraz daha ilmek üzerine ekleyerek, daha küçük 38 beden istiyorsanız biraz daha ilmeği küçülterek şöyle bir dilim örmelisiniz arkadaşlar. Ve ilmekleri kapatmalısınız. Şimdi göstereceğim nasıl öreceğinizi. Sonra bu ördüğünüz parçayı şöyle bir renk örebilirsiniz. Bunu ütülemelisiniz. Ütüleyerek kendinize olan bir örgüye veya kendinize olan bir yeleğe ölçmelisiniz eninizi veya kendinize, bedeninize ölçmelisiniz. Ona göre hesabınızı yapmalısınız. Bunun tam iki katı da arka oluyor. Yani ön kaç ilmekse bunun iki katını da arkaya alabilirsiniz. Tabii bunu siz kendi bedeninize göre ilmekleri ayarlayacaksınız arkadaşlar. Şimdi şöyle şablonu göstermek istiyorum arkadaşlar. Ütüsüz olarak eni 21 santimdi ama ütüledik. Tabii ütüleyince daha da genişliyor. Bu ele göre de değişir. Dediğim gibi şişe göre değişir. İlmek sayımız 89 ilmek ön. Burası da 89 ilmek. 43 bu tarafta, 43 bu tarafta, 3 ilmek ortada.
Arka için arkadaşlar şöyle arkayı göstereyim. Arka için 82 ilmek, 82 ilmek, 3 ilmek ortada ve 167 ilmek arkamız. 52 santim ütüsüz eni. Şu noktadan şuraya kadar, kol evine kadar 35 santim. Ütüsüz tabii arkadaşlar. Ütüleyince daha da uzuyor. Evet arkadaşlar, sıra olarak da şöyle ön yüzden saydığımızda 18 sıra olacak. Yani renkte 18 sırayı göreceğiz. 18, 18, 18 bu şekilde devam edeceğiz. Şimdi hemen örmeye başlayalım. Daha net anlaşılacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi 3,5 milimlik şiş kullanıyoruz. Şöyle 89 ilmeği başlıyoruz. 89 ilmek. Herkes kendi yöntemiyle başlayabilir. Tek sayı olmalı arkadaşlar. Önde ve arkada tek sayı olacak. Hani küçültürsünüz veya büyütürsünüz ama sayımız tek sayı olmalı. Şöyle az bir ilmek sayısı hemen ben başlayarak bir ters sıra örmeyi göstereceğim. Sonra gerçek ebatta aşamamıza geçeceğiz. Şimdi 89 ilmeği başladık diyelim. Bir sıra ters örüyoruz. Böyle 89 ilmeği ön için başlıyoruz ve bir sıra ters örgü ile örüyoruz arkadaşlar. Şimdi 89 ilmek başladık. 89 ilmek. Bir sıra ters ördük. Ters örgü ile bütün ilmekleri bir sıra ters ördük. Dönüyoruz. Şöyle bir sıra ters ördük. 89 ilmeğimiz var. Burada örneğin mantığını anlatıyorum. 3 ilmek birlikte alınıyor. Yanlarda birer ilmek artırılıyor. Bir ilmek burada artırıyoruz, bir ilmek burada artırıyoruz. Düz örgü yönünde. Burada da burada arttırdığımız ve burada arttırdığımızı kesiyoruz. Yani bir ilmek burada, bir ilmek burada kesiyoruz. Üçünü bir aldığımızda tek ilmek ortada kalıyor. Yani ne yapmış oluyoruz? Biz örgüyü sabit tutmuş oluyoruz iki yandan. Eksilme olmuyor. Arttırdığımız için burada ve burada. Arttır, arttır, eksilt, eksilt. Şimdi arttırmayı gösteriyorum. Bir ilmek ördüm. Şöyle araya girerek, bakın şu araya. Dipten çıkartmayın. Çünkü dipten çıkarttığımızda yanlar kasıyor. Araya girerek şöyle bir ilmek arttırdım. Şimdi bu arada arttırdığım ilmeği saymıyorum. Bunu saymayarak 1 dedim. Şimdi 2 diyorum. Bunu saymıyorum arttırdığımı. 2, 3, 4, 5. Bu şekilde 43 tane ilmek öreceğim arkadaşlar. 43 ilmek örüyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi arttırdığım ilmeği saymadan 43 tane ilmek örüyorum. Bunu saymıyorum arttırdığımı. Şimdi ortada şu 3 ilmeği birlikte alacağım arkadaşlar. Ama bir çevirme işlemi yapacağım. Şu ilmeğin düzgün ortada devam etmesi için. Şimdi 3 ilmeği, ortadaki 3 ilmeği birlikte alıyorum. Sadece şu 2 ilmeği şöyle birlikte geçirerek şişimi şöyle çevirip tekrar şişe geçiriyorum. Hatta hiç sağ şişimi çıkartmadan üçünü birlikte alıyorum. Ve bu düz örgü görünümünde 3 ilmeği birlikte almış oluyorum şu şekilde. Şimdi 3 ilmeği birlikte aldım. Yine son ilmeğe kadar bütün ilmekleri örmeye devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar son 2 ilmekteyim bakın. Şöyle bunu örüyorum. Bir ilmeğim kaldı. Burada arttırma işlemi yapıyorum. Burada araya şöyle şişimi geçirerek örüyorum. Arttırdım ve son ilmeği örüyorum. Kenarları biraz böyle düzgün tutalım. İplik oralarda bollaşmasın. Şimdi düz sırada arkadaşlar arttırma ve eksiltme işlemimiz oluyor. Ortada üçünü bir aldık, arttırdık ve arttırdık. Şimdi arkada hiçbir arttırma, eksiltme yapmıyoruz. Bütün ilmekleri böyle ters örgüyle örüyoruz arkadaşlar. Hepsini örüyoruz ters örgüyle. Evet, şimdi bütün ilmekleri ters ördüm arkadaşlar. Hiçbir arttırma eksiltme yapmadım. Çevirdim. Yine aynı biraz önce yaptığım sıranın tekrarını yapıyorum. Aynı tekrar. Düz örgü tarafındayım. Düz örgü tarafında yine iki yanda arttıracağım. Ortada eksilteceğim. Ne yapmıştık? Bir ilmek örüp araya böyle girerek bir ilmek arttırdık. Sonra devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi yine ortadaki 3 ilmekteyiz. Arttırmamızı yaptık. Şimdi 3 ilmekte 2 ilmeği şöyle birlikte alıyordum. Tekrar şöyle çevirip sol şişime geçiriyorum. Sağ şişimi hatta hiç çıkartmadan şöyle içten geçirerek 3 ilmeği birlikte alıyorum. Bakın böyle düz ilmek görünümünde ortadaki 3 ilmeği şöyle toplayarak gidiyoruz. Sona doğru geliyorum ve sonda yine bir ilmeği burada arttıracağım. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle saydığımızda 18 sıra düzümüz olacak. 18 sıra düzü ördükten sonra bakın ortada 3 ilmeği birlikte aldım. Yanda arttırdım bir ilmek. Bu yanda bir ilmek arttırdım. Şimdi renk değiştiriyorum. Burada ipimi kesiyorum ve başka bir rengimi bağlıyorum. Bu tabi herhangi uyumlu bir renk olabilir. Bu aşama rengimiz de tabi buradaki renkten daha farklı bir renk. Şöyle Bir düğüm işlemi yaptıktan sonra evet, bunu iki kez de bağlayabilirsiniz ama bu düğüm açılmaz. Bir kez de yeterli. Yine aynı renk değiştirdim. Şimdi 18 sırada bu renkle öreceğim. Araya giriyorum. Yine arttırarak düz örgü tarafındayım çünkü. Böyle devam ediyorum. Şimdi renk değiştirmeyi de gösterdik. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi ördük diyelim. Tabii bizim buradaki renklerimiz buradaki aynı kullanımda değil. Bu bir aşama. Biz şu anda şuradayız. Şuradayız ve bu renkle geldik buraya. Yani bizim bu rengimiz burada düşünün. Burada. Şurada boyunu ne kadar isterseniz bir renk eksik de yapabilirsiniz. Bir renk fazla da yapabilirsiniz. Daha kısa da yapabilirsiniz. Şimdi şurada farkındaysanız bir kol evi ve yaka kesimi var. Ama burada yakada ilmek kesmiyoruz. Burada da kol evi için ilmek kesmiyoruz. Biz sadece iki yanda yaptığımız arttırma işlemini bırakıyoruz. Arttırmayı bırakınca sadece ortadaki 3 ilmeği birlikte alarak bu formu vermiş oluyoruz. Evet, bütün enteresanlık zaten burada. Yaka kesme yok, kol kesme yok. Sadece arttırmayı bıraktık. 3 ilmeği birlikte alarak örgü daralıyor. Şimdi onu göstereyim. Şimdi arkadaşlar ne yapıyorduk? İki yanda arttırma yapıyorduk. Şimdi artık arttırmayı bırakıyoruz. Çünkü kol evi ve yaka kesimi için örgümüzün daralması gerekiyor. Bakın ne kadar daralacak. Şöyle şuraya kadar burada biz kaç renk daraltmışız? Bir renk, iki renk, üç renk, dört renk bitene kadar daralma işlemi devam edecek. 4 renk. 1, 2, 3, 4. Şimdi arkadaşlar arttırmayı iki yanda bırakıyorum. Sadece ortada kesme yapacağım 3 ilmeği. Hiç bakın arttırma yapmadan artık rengimi değiştirdim ve kol evi ve yaka kesimi ne geçiyoruz. Burada bir renk, iki renk, üç renk, dört renk. Bakın 1, 2, 3, 4 renk. Bu şekilde yanda artırma olmayacak. Yan tarafta arttırmayı bıraktım, arttırmadım. Bütün ilmekleri düz ördüm. Ortada yine aynı işlemi yapıyorum. Yine 3 ilmeği birlikte alarak eksiltme işlemi yapıyorum. Eksilttim. Devam ediyorum. Evet, son ilmeğimdeyim arkadaşlar. Arttırmayı bıraktım. Yine arttırmadan hiç son ilmeğimi örüyorum. Arttırma yok. Arkada yine bütün ilmekler ters örülüyor. Önde yine arttırmıyoruz, arttırmıyoruz. Ortada üçünü birlikte alıyoruz. O zaman ne oluyor? Örgümüz giderek daralacak. 4 renk böyle omuzumuza kadar daralmış olacak.
Tabii bunu siz kendi omuzunuza ölçersiniz arkadaşlar. Zaten enini geniş başladığınızda diyelim ki büyük bedenler, burası daha geniş kalacak. Omuzunuza göre o zaman yeterli olacak. Bu çünkü daha bir 42'ye kadar olan bir omuz. Şimdi arkadaşlar ördük, geldik, şuraya kadar geldik. Şimdi burada bir doldurma yapıyoruz. Örgüyü omuzda düzlemek için. Bakın yoksa böyle şöyle kalır örgü. Biz bunu dolduruyoruz. Şimdi doldurmak için artık arttırma falan yok. Normal örerek ilmeklerimi devam ediyorum. Şimdi rengi değiştirdim. İlmekleri şöyle kenara çekeyim. Örüyorum. Evet. Burada bunu da örüyorum. Bir, hepsini örüyorum. Ortayı örüyorum. Artık bakın üçünü birlikte almıyorum. Ortadan, tam ortadan sonra iki ilmek daha ördüm. Bakın şöyle ördüm. Bu ortadan sonra iki ilmek daha ördüm sol taraftan. Şimdi geri dönüyorum. Hani çorapta yapıyoruz ya, çorap mantığı. Bunu örmeden alıyorum. Devam ediyorum. Devam ediyorum. 2, 4, 5. Evet, 5 ilmek ördüm ortada. Tekrar döndüm. Döndüm. Şimdi bunu tekrar yine örmüyorum. Dönünce örmüyoruz. İlerliyorum. Şimdi bir ilmek ilave ediyorum buraya. Bir ilmek daha ördüm. Yine döndüm. Bunu örmeden aldım. Yine devam ediyorum. Bir ilmek daha ilave ediyorum. Geri dönüyorum. Şimdi ortayı dolduruyorum böyle arkadaşlar. Bakın böyle dolacak orta. Bunu örmüyorum. Pardon. Örmüyorum. Örmeden alıyorum. Devam ediyorum. Örüyorum. Bir ilmek daha ilave ediyorum. Bakın. Böyle bir ilmek buradan, bir ilmek buradan, bir ilmek buradan, bir ilmek buradan. Burayı böyle dolduruyoruz arkadaşlar. Bütün ilmekler bitince komple bir iki sıra daha örersiniz isterseniz. Kapatıyoruz. İlmekleri kapatıyoruz. Kenarına da geri sık iğne yapabilirsiniz. Normal sık iğne yapabilirsiniz. Evet, şimdi yeleğimizi bu şekilde bitiriyoruz. Arkada da verdiğim ilmek sayısı kadar yine aynı mantıkla başlıyoruz. Arkada da her şey aynı arkadaşlar. Her şey aynı bakın arkada. Yine aynı burada. Evet, yine iki taraftan arttırmayı bırakıyoruz. Ortadan kesiyoruz. Buraya geliyoruz. Burada da bakın tabii alanımız genişlediği için burayı dolduruyoruz ama aynı mantıkla. Şimdi arkadaşlar bakın arkadaki dolma işlemini de söyleyeyim. Devam ettik. Eksilte eksilte ortadan geldik. Burada ortada 5 bırakmıştık önde.
Önde 5 bırakmıştık. Şimdi arkadaşlar burada en genişlediği için 2 ilmek 2 ilmek örerek geri döneceğiz. Hani 5 ilmek bırakmıştık ya bu önde. 5 ilmek bırakmıştık. Bir tane alıp ilave edip döndük. Bir tane alıp döndük. Burada 7 ilmek ortada bırakıyoruz. Yani ortada bu ilmeğin dışında 3 burada, 3 burada, 7 ilmek düzle başlıyoruz. 2 ilmek ilave edip geri dönüyoruz. Burada da 2 ilmek ilave edip geri dönüyoruz. 2 dön, 2 dön, 2 dön. Neden? Çünkü ilmek sayımız fazla. Tek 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 yaparsak burası çok uzar. 2 2 daha çabuk biteceğiz ve düzleyeceğiz. Zannediyorum anlaşıldı. Hemen şurada da bir geri sık iğneyi göstereyim çok az ve bitirelim arkadaşlar. Zaten geri sık iğneyi çok gösteriyoruz. Şöyle kenarını uzattım ipliğimi. Şöyle ikisini birlikte alıyorum. Bakın ilmeğimi uzatıyorum. Şöyle düzenli bir şekilde ne kasacak ne bol olacak. Böyle ikisini birlikte alıyorum. Evet, bu şekilde de bütün yeleğin etrafını geri sık iğne yapıyoruz. Peki, keyifli örgüler diliyorum. Görüşmek üzere.